Aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre Efendimiz naklediyor. Buyurdular ki: "İzâ merartum bihâulâillezîne yel'abûn bihâzihil ezlâm ve'ş-şantranc ve'n-nerd ve mâ kâne min mislihi." Eğer siz şu kimselerin bulunduğu bir mekana uğrarsanız, onlar oynuyorlar, faloklarıyla kumar oynuyorlar ya da satranç oynuyorlar ya da tavla oynuyorlar ya da buna benzer bir şey ile meşguller ise فَلَا تُسَلِّمُوا عَلَيْهِمْ, sakın onlara selam vermeyin. Ve in sellemu aleykum, ama onlar size selam verirlerse فَلَا تَرُدُّوا عَلَيْهِمْ, onların selamını da almayın. Az önceki hadis-i şerifte buyurulanla bunlar arasındaki fark ne? Birinde neyle meşgul olduklarını bilmiyoruz. Bir Müslüman selamı vereceği zaman selama muhatap olan kimselerin de selamı almaya müsait hal ve durumda olmaları gerekir. Eğer kişi selamı almaya müsait bir halde bir meşgalede değilse ona selam verilmiyor. Ve bunlar sayılırken kumar deniliyor. Kumar, satranç, tavla. Satranç hakkında tahrime mekruh hükmü veriyor mezhebimiz. Anlaşılıyor ki bir Müslüman, yani peki satrancın tahrimen mekruh diye addedildiği bir yerde mutlak haram diye zikretmiyor bunu kitaplarımız. Ama insan bir Müslümanı bir şey meşgul ediyor. Bir oyun, bir şeyle meşgul oluyor. Bu vaktini çok daha kıymetli başka bir şeyle geçirmesi de mümkün olabilirken bununla meşgul oluyor. Bunu lehviyat sayıyor fukahamız. Aleyhissalatü vesselam bu işareti veriyor ve bundan uzak durması gerektiğini söylüyor. Satrancın lehviyat sayıldığı, onunla meşgul olan kimseye selam verilmesine uygun görülmediği bir durumda o zaman bugün efendim işte bilgisayar oyunlarla meşgul olan bir kimse, elinde telefona dalmış gitmiş olan bir kimse, elindeki telefonda film seyreden, çizgi film seyreden, işte oyun oynayan vesaire olan kimselerin dalmış olduğu lehviyat, dalmış olduğu gaflet, emin olun ki ötekilerden çok daha derin bir gaflettir. O zaman onlara hiç selam vermek gerekir. Lehviyat ile, haram bir iş ile meşgul olan bir kimseye selam verilmez. O haramla meşgulsen selam verirse, selamının alınmaması onun haramına karşı bizim bir tavrımız, bir tepkimiz olur. Onun için selamını almayız. Elinde sigara içmekte olan bir kimseye selam verilmez. Sigarasını bitirir, selam verilir. Ya da efendim işte bir haramla meşgul olan bir kimseye selam verilmez. Ama haramla meşgulken selam verilmez. Haramla meşguliyeti bittiği zaman ona selam veririz. Onu efendim haramla meşgulken gördüğümüzde selam vermeyiz. Çünkü selam çok kıymetli bir duadır. Çok kıymetli bir emanettir. O kıymeti taşıyabilecek olana verilir. Haramla meşgul olan kimseye bu verilmez. Haramla meşgul değilken hüsnü zan ederiz, selamı veririz. Zaten Aleyhisselatü Vesselam selamı yayınız buyurmuşlardı.